Gün Medya sunar.
İçi düşmanlık dolu dernek, Türk Demokrasi Projesi. Amerika'da bir dernek kuruldu. Adı Türk Demokrasi Projesi. Amacı da Türkiye'yi daha demokratik politikalar benimsemeye teşvik etmek ve Türkiye'nin demokratik kurumlarının, insan haklarının korunmasına ve ekonomik refahına yönelik sürekli erozyonunu durdurmak olduğuymuş. Hadi oradan. Sevsinler sizin demokrasi havariliğinizi. Bunu diyenler dünden bugüne Türkiye düşmanlığı edenler, Orta Doğu ülkelerini karıştıranlar ve son dönemde Trump gibi demokrasinin D'sini bile hazmedememiş biriyle ekip olanlar. Kimler mi? Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı John Bolton. Bu adam Türkiye ve Erdoğan karşıtlığını öyle bir hale getirmiş ki, yazdığı kitapta anlattığı olaylarda bile bunu gizlememiş ve her fırsatta Erdoğan aleyhtarlığına devam etmiş birisi. George Bush'un kardeşi, eski Florida valisi Jeb Bush. Bu da kardeşi Başkan Bush gibi Amerikalılar nezdinde kıt zekalılardan birisi ve uydum akıllı. Aynı zamanda seçimlerde FETÖ'cülerce finanse edilmiş birisi. Mark Wallace, dernek başkanı. Amerika Birleşik Devletleri derin devletini yöneten, neokonlara danışmanlık yapan Wallace denen bu adam oldukça karanlık biri. Eski CIA'ci ve gittiği her ülkeye felaket, karışıklık ve kaos taşımak en büyük meziyeti. Seçim zamanlarında George Bush ve John McCain'e iletişim koordinatörlüğü yapmış. Bu adam aynı zamanda İran'ın nükleer faaliyetlerine karşı ortaya çıkan İran'a karşı Birleşenler Örgütü'nün de başkanı. Görevde olduğu zamanlarda Türkiye konusunda olumlu bir adım atmayıp her fırsatta husumet kusan İtalya'nın eski Dışişleri Bakanlarından Santagata. Eski CHP milletvekili ve FETÖ'den aranan Aykan Erdemir. FETÖ'nün yetiştirdiği prenslerden Polis Akademisi eski öğretim görevlisi Süleyman Özeren. Örgütün ileride Türkiye'yi yönetecek, Amerika ile direkt ilişkili olan elit hizmet kadrosunda adı bulunanlardan birisi olduğu iddia edilen Özeren'in ilgi alanı terör. Ve diğerleri. Bunların temel enstrümanları Türkiye'ye karşı cezalandırıcı ve tehditkar olunmalı yaklaşımıdır. Keza bu derneğin fonlamasının da Amerika'daki FETÖ'cülerce yapıldığı ciddi bir duyum. Böyle bir dernek. Düşünün, güya Türkiye'de demokrasi yok ve onlar bunu getirecekler. Derneğin ana karakterlerine bir baktığınızda neyi görürsünüz biliyor musunuz? Hemen hepsi Trump dönemi Erdoğan karşıtı bürokrat ve siyasetçileri ve de FETÖ'cüler. Bu bağlamda Trump dönemi Amerikan demokrasisine bakın, ne görürsünüz?
Sadece antidemokratizm, otokratik yaklaşım ve Türkiye başta olmak üzere Orta Doğu düşmanlığı. FETÖ kalıntılarına gelince onların demokrasi anlayışını 17-25 Aralık ve 15 Temmuz'da cümle alem zaten gördü ve gördük. Bu arada söylemeden geçmeyeceğim. Bu derneğin başkanı olduğu söylenen Mark Wallace'ın İran'a dair kurduğu ve halen başkanlığını yürüttüğü oluşumun amacına bakarsanız, Türkiye için iddia edilen iftira ve düşmanlığın tıpatıp aynı olduğunu görürsünüz. Hepsinin ortak özelliğine gelince, neokan olmaları. Derneğe ve iddialarına dair değerlendirmelerde bulunan İngiliz gazeteci yazar Alexander Mercouris, amaçlarının kesinlikle bir demokrasi projesi olmadığını ifade ederek, Bolton ile ekibinin ülkeleri yeniden inşa etmek istediğini ve bunu kabul etmeyen ülkelerin de yıkıma uğratıldığını belirtti. Türkiye'de bir kriz çıktığı takdirde bu krizin Orta Asya, Batı Asya, Doğu Akdeniz, Avrupa ve hatta Amerika'ya ulaşacağını söyleyen Mercouris, ancak bu derneği kuran ekibin bunu önemsemediğini, tek isteklerinin burada bir kaos yaratarak Erdoğan'ı yıkmak olduğunu söyledi. Bu açıklamalardan sonra Türkiye, Türk siyaseti ölçekli değerlendirmelere gelirsek, eleştiri mi olmalı? Muhalefet iktidarı, iktidar muhalefeti eleştirmeli, eleştirebilmeli. İktidar muhalefeti, muhalefet iktidarı sevmeyebilir. Ama Türkiye ve devlet menfaatleri müvacehesinde birbirine tahammül etmeli ve öncelik karıştırılmamalı. Muhalefet iktidarı düşürmek isteyebilir mi? Bence en doğal hakkıdır ve bunun için çalışması kadar makul, meşru bir şey olamaz. Lakin muhalefet ne yapamaz, yapmamalı? İktidarı düşürmek için devletin düşmesine asla razı olmamalı ve olamaz. Erdoğan'ı indirmek için yukarıda bahsettiğim dernek, vakıf ve oluşumlarla işbirliği yapmamalı ve yapamaz. Çünkü o derneğin amacı sadece Erdoğan'ı düşürmek değil, Türk devletini zayıflatmak ve pek bir ülke haline getirerek istedikleri gibi tepinmektir. Hakeza Edirne'ye Enver gireceğine Bulgar girsin yaklaşımında olan İttihatçılar gibi Erdoğan gitsin de ne olursa olsun, kim gelirse gelsin dememeli, denmemeli. Bu noktada yine İngiliz gazeteci yazar Mercouris'in sözleriyle devam etmek ve durumun vehametine dikkatinizi çekmek istiyorum. Mercouris, Türkiye 2. Dünya Savaşı'nın sonundan bu yana en büyük tehlikeyle karşı karşıya. Etrafınıza bakın ve yaptıkları tahribatı görün. Irak'ta, Libya'da, Afganistan'da olanları ülkenizde görmek ister misiniz? Erdoğan'ın destekçileri ve Erdoğan'ı eleştirenlerin bunu anlaması lazım diyerek tüm neokanların Türkiye'ye karşı birleştiğine ve büyük bir propagandanın başlayacağına dikkat çekiyor. Hal ve ahval böyleyken Erdoğan'ı istemezükçülük, Erdoğan'dan ziyade Türk devletine zarar vermeye başlayabilir.
Böyle bir riskle karşı karşıyayız. Neokancılar bu ortamı hazırlamaya çalışıyorlar. Pandemi, ekonomik sıkıntı ve buna bir de iktidarın Erdoğan'a rağmen yaptığı yanlışlarını eklersek, tam da Türkiye hasımlarının istediği bir zemini farkına bile varmadan oluşturmuş oluruz. Oluyoruz da. İyi, hoş, güzel. Tamam, muhalefet yapıyorsunuz, hakkınızdır. Ama başını kaldırıp bakmalısın. Erdoğan husumeti, karşıtlığı gözleri kör etmemeli. Son tahlilde Erdoğan düşürülüp de ortaya çıkan durumda, ah Erdoğan, ah, biz sana yanlış yaptık. Şimdi o günleri mumla arıyoruz deme riskini de sakın ha sakın unutmayın. Çünkü bu risk ve tehlike emin olun ki çok muhtemeldir ve maalesef çok olasıdır. Adında demokrasi gibi efsunlu sözcükler bulunan dernek, vakıf, oluşum gibi oyunlara kanmamalıyız. Amaçları demokrasi getirmek değil, ele geçirmektir, parçalamak, bölmek ve yutmaktır. Irak'a da demokrasi, insan hakları, özgürlük için gitmişlerdi. Dönün komşumuz Irak ve Suriye'nin haline bir bakın. Başka söze ne hacet? Not olarak Amerika'da bu ve benzeri derneklerin sayısı artmaya başladı. Ama şimdi iktidarda değiller ki gibi bir rehavete düşülmeden dikkatle takip edilmeli ve karanlık kişiliklerin kurduğu bu karanlık ve problemli derneklere karşı reaksiyon alınmalıdır. Bu konuda iktidarın ve özellikle Cumhurbaşkanımızın her zaman olduğundan daha müteyakkız, dikkatli ve uyanık davranacağına inanıyorum. Asla arkası, önü bir dernek, ateş olsa ne yazar ki kabilinden es geçmemeli ve gereken her şey, her şekil ve boyutla yapılmalıdır. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili okurlar.
Gün Medya sundu.